Evet arkadaşlar, bugün yeni bir content videosuyla daha birlikteyiz. Bugün güzel bir şeyler gelsin artık, kaldıralım ekrandan. Bu arada hafta sonu liginde 10 galibiyet aldım. Onunla ilgili videoyu sağ üst sol üst ne taraftaysa oradan bulabilirsiniz. Evet, şimdi bu doğum günü santrifor geliştirme sıfırdan. Cengo Tosun'u yapamam da şu anda. Cengo Tosun'un çünkü bende kartı var ayrı bir tane. Başka bir kartla deneyelim hemen ki. Bakalım neymiş, nasıl bir şey veriyormuş. Kennedy'ye bakalım. Şey gibi bu. Güzel. Şimdi bakalım şuradan bir oyuncu göstererek bakalım diyeceğim ama öncesinde tabii neler istiyor ona bakmak <laughs> lazım. Genel maksimum 74 olacak. Oyun tarzları maksimum 10 olacak. Oyun tarzları artı maksimum 0 olacak ve pozisyonu santrfor olacak. Oyun tarzları artısı neden 0 olacak demişler. Çünkü bundan önce bir kere daha 74'lük bir oyun şeyi için vermişlerdi. Onunla yapamayın diye yapmışlar. Esposito sevdiğimiz bir abimizdi FM zamanlarından. Fiziksel artı 10 veriyor. Oyun tarzı plase plus veriyor. Top cambazı oyun tarzı plase plus değil plase veriyor. Plus yok, özür diliyorum. Top cambazı veriyor. Gol makinesi artı hedef forvet artı veriyor. 2 maç kazan diyor. Hız 18 veriyor 91'e kadar. Şut 90, 19 veriyor. Kısa pas 18 veriyor. Uzun pas 18 veriyor. Falso 15. Çeviklik 14 veriyor. 3 maç kazan 3 gol at diyor. Güzel. 20 görüş 18 denge 15 reaksiyon 16 top kontrolü sahte 9 artı artı veriyor. Dribbling 17, soğukkanlılık artı 15. Kafa isabeti 20. Zayıf ayak 4. Oyun tarzı şey veriyor arkadaşlar. Technical veriyor. Top cambazının artısını veriyor. 2 Rivals Champions maçı, 3 de normal maç kazan diyor. Şut. Normalde şut ne kadar veriyor ona bakmamız lazım tabii. Özür diliyorum hemen. Bir saniye. Şurada kaldık diye hatırlıyorum. Şut artı 10 veriyor son seviyede, artı 4. Beceri hareketleri veriyor. Seri oyun tarzı veriyor. Plase şutu artı veriyor. İlk dokunuş normal veriyor. Oyuncu forvet artı artı veriyor. Böylece 5 yıldız 5 yıldız top cambazı artı ve plase artısı olan bir santrfor elde edebiliyoruz. 3 maç yap diyor. Herhangi bir modda, yani Rush Rivals Champions veya Squad Battles'da 2 de maç kazan diyor. Güzel bir Evo, 35K uygun güzel kartlar çıkabilir arkadaşlar. Fenerbahçe arkadaşlar için Cenk Tosun, Beşiktaş arkadaşlar için Semih Kılıçsoy olabilecek kartlar bunlar. Şu anda ilk aklıma gelenler. Galatasaray'da gümüş olarak kim var bilmiyorum, o yüzden bir şey diyemeyeceğim. O sırada başka bir buralara gelen saçma bir Evo falan var mı ona bakmak istiyorum. Buralarda yok. Pekala. Bu arada komple şeyi unuttular. Bu oynamadan yapılan Evo işini unuttular gibi duruyor şimdilik. Burada arkadaşlar FUT Doğum Günü Rush. Bu görev yanlış hatırlamıyorsam Trickster Plus veriyor. Ayrıca 5 yıldız beceri hareketi veriyor. Aklınızda olsun. Onun dışında canlıya gelecek olursak kutlama eğlencesi ödül olarak 83 artı 5 oyuncu paketi veriyor. 2 maç yaparsan 75 artı 5 veriyor. 3 maçta gol yemezsin herhangi bir modda 80 artı 3 veriyor. 4 rush maçı yapmanı istiyor. 8 farklı maçta en az bir gol atmanı istiyor. Herhangi bir modda 83 artı 3, 83 çarpı 3 veriyor. 8 maç kazanırsan 82 çarpı 5 veriyor. Squad Battles'da veya Division Rivals'da 6 maç yaparsan 82 7 veriyor.
Bunlardan 5'ini yapmanız yeterli. Yani rush'ı yapmak istemiyorum derseniz rush yapmanıza gerek yok. Ama yapacaksanız hepsini arkadaşlar unutmayın. Hepsini almadan önce o görevi tamamlamanız lazım. 6 görevi de tamamlayıp ondan sonra grup olarak almanız gerekiyor arkadaşlar. Onun dışında SBC'lere bakalım. Yeni bir şey, güzel bir şey gelmiş mi diye. Bin LG'si. Oho, internet. Evet arkadaşlar. Gelen iki tane SBC var yanlış görmediysem. Günlük geliş yenilemesi var tabii ki de. Onun dışında bir de bu 87 onlar, 83 onlar ve 85 artı oyun pikleri, oyuncu seçimleri yenilenmiş. Doğum günü görevi 2 gelmiş. Üst düzey altın oyuncu paketi veriyor. Bir tane oyuncu gelmiş arkadaşlar. Dani Da Costa. Hemen onu bulalım. Dani Da Costa sağ bek olarak gelmiş. 44K'ya geliyor. 5 yıldız, 5 yıldız. Kanat beki bek. Güzel şeyleri var. Intercept'i var. Whipped cross. Kesme pası çok fazla kullanıyorsanız olabilir. Yani güzel bir kart sayılabilir. Hani 44K yine Bundesliga takımları için mantıklı bir kart olabilir. Onun dışında arkadaşlar bir de 5 yıldızlı topçu geliştirmesi gelmiş. Bu ne istiyor? 210K. Oha. Maksimum 89 genel oyuncu öğesini 5 beceri hareketi ve zayıf ayağı yükseltip top cambazı oyun tarzı ekleyen geliştirme malzemesi kazan. Yani Trickster Plus'ı ekliyor. 5 yıldız 5 yıldız yapıyor ama toplamda 86, 86 ve 87 istiyordu yanlış görmediysem. 213K'ya denk geliyor arkadaşlar bu SBC. Yani 5 yıldız 5 yıldıza değeceğini düşünüyorsanız yapabilirsiniz ama bence çok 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 pahalı. Böyle dedim ve yarın Arda Güler için yaptım değil mi sonra? Yani benim Arda Güler 4 yıldız 4 yıldız, Ronaldo 5 yıldız 5 yıldız, 5 yıldız 4 yıldız, 5 yıldız 5 yıldız, 5 yıldız 4 yıldız. Yani ben mesela yapmayı düşünmüyorum açıkçası <laughs> arkadaşlar ama yani hani siz düşünüyorsanız bir şey diyemem ama 212K bence çok çok pahalı. 5 yıldız 5 yıldız için ve Trickster Plus için değecek bir şey olduğunu düşünmüyorum. Şöyle bir piklere bakalım. Evet, benim korkulu rüyam 90 artı pik gelmiş yine. Bütün parayı onu harcayabilirim. Her an harcayabilirim. Sizin için harcayacağım lan. 90 artı piki sizin için açacağım. Neden 90 artı piki açmamanız gerektiğini göstereceğim size. Bu ikinci kez yapışım bunu. Toplamda 500K harcamış oldum. İzleyin. Bu yüzden açmamanız gerekiyor. Tam olarak bu yüzden açmamanız gerekiyor. Yani zaten var Alexander Arnold. Olmasa bile Alexander diyelim. 294K, 286K Word olabilir. Ama zaten var yani bende. Alayım en azından 92. Hani fodder olarak kullanırım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugünkü content de bu kadar. Güzel content var sayılır. Yok da sayılır. Getirdikleri Evo çok güzeldi bence. 35K diyebilecek bir Evo. Ama SBC'lerde yine bir hayal kırıklığı. Özellikle şu çok büyük bir hayal kırıklığı arkadaşlar. Yapmanızı önermiyorum ama şey de diyemem tabii ki de. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.